Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir ARC Raiders videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlere kontrol kulesi, uzay limanı kontrol kulesi anahtarını nasıl kullanılır, nereden gidilir onu göstereceğim arkadaşlar. Haritada gördüğünüz gibi kontrol kulesi e, yerine işaretliyoruz. Sonra ben buraları tabi hızlandıracağım. Daha hızlı, e, sıkılmadan görün diye. E, arkadaşlar hemen böyle upuzun e, iki tane ikili bir kule var. Onu görüyorsunuz. Hemen onun yanında böyle küçük bir kule var. Hemen oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra arkadaşlar kapıyı açıyorsunuz. Zaten hemen basit karşınıza çıkacak. Ama dikkat edin, buranın iki kapısı var girişi. Ee, burada adamlar sizi e, gafil aklayabilir. Buraya bir tane şok mayınınız varsa koyun arkadaşlar. Sonra güven içinde rahat rahat lootlayabilirsiniz. Çünkü zaten şok mayını e, koymanızın amacı adam gelirse e, adamı şok edecek. Orada yavaşlayacak. Daha sonra da rahat rahat lootlayabileceksiniz arkadaşlar. Şu an e, güncel yirmi bir Ocak lootumuz, iki bin yirmi altı yirmi bir Ocak e, lootumuz e, böyle Arc Raiders'ta bu kulede. Metalara göre dediğim gibi değişebiliyor. Daha önceki videolarımda da söyledim. E, lootların yerlerini falan değişiyor. Eğer güvenlik ihlaliniz açıksa, hayatta kalma yeteneğinizde e, en sona verdiyseniz buradan bunu da açabiliyorsunuz. Buradan da çok güzel lootlar çıkıyor arkadaşlar. Bunu da ihmal etmeyelim. Oyunun en güzel e, özelliklerinden biri bence. Ben kullanıyorum. E, güzel rahat bir para kasmak istiyorsanız ya da e, rahat item kasmak istiyorsanız arkadaşlar bu yeteneği açabilirsiniz. Buraları ben hızlıca atlayacağım arkadaşlar. Ee, burada sadece size belirtmek istedim. Burada bir gizli bir yer var. Onu e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi burada bir tuş var. Pencere açılıyor. Hemen karşıda bir tane çanta var. Buradan sakın atlamayı <laughs> denemeyin. Ee, düşme ihtimali çok yüksek. Hemen gelin zaten e, diğer pencerenin altından da e, alınabiliyor, arkasından da. Ben ilk başta bu pencerenin açıldığını görünce hani bir fake yemiştim. E, ama hani o denemedim tabii oradan atlamayı. Sonra biraz hani böyle kurcalayınca zaten oradan alınıyor. O pencerenin açılma amacını da anlamadım şahsen. Ee, buradan sonrası arkadaşlar zaten ben burada kartal falan çıkardım buradan. Biraz deniyorum burada adamlara. Buradan fight'lara da girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kartal çıkma ihtimali de yüksek, kule olduğu için genelde kartal veriyor. Avcı, kartal, kaçak gibi silahlar da veriyor. E, taslaklar da çıkıyor arkadaşlar. Mor silah çıkma oranı o da var tabi ama diğer taslak ve kartallara göre daha düşük tabi. E, buranın lootuna da arkadaşlar puanım e, on üzerinden e, altı diyebilirim. E, çünkü şu ana kadar en güzel loot'u Gömülüşehir Belediye Binası anahtarından aldım. Tekrardan o videodan bir tane daha çekip sizlere yakın zamanda atacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.